Bak. Kendine var mı? Bir tane kapalı yatırıp bir çiftlik var ya.
Ağzına bak ağzına.
E, açacak işte.
Getir getir yolun içine serelim.
Nereden kaçtı o?
Daha canlı. Daha henüz ölmedi.
Canlı değil değil.
Canlı lan. Kim diyor canlı değil?
Getir Çiçek getir o şeyini.
Getir yiyecek yiyecek.
Bak.
Can havliyle oraya da oradan öte gidemem.
Benim eldivenimi al gel lan. Şşş.
Ne yaptın elden?
Niye yapmadın?
Ya o nefesine,
Eldivenimi al gel.
Sana dediler mi?
nefesine vurmuş ya onu. Ya abi işim olmaz.
Ben acayip çok yedim bunu.
Alo. Ya kendini nasıl atmış buraya ya?
Atar yan yan hızlı gider bunlar.
Vallahi mı?
Tabi. Bak daha canlı, bak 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 bak.
Taşlar, taşlar üzerinde.
Tabi.
Vallahi giderse abi. <coughs> Aha. Çocuk abi dikkat et ha, zıplayıverir ayağına vallahi.
Bak seni can havliyle ne kadar çabuk varmış oraya ya. Sen ona yetişebileceğin eğer öyle yaralı olmadıysan. Uğurlar olsun. Macera yaşadı etti ama sen de macera hevesi yok musun?
Abi kar, karnını deşmişsin abi sen valla.
Getirin şuraya kafasına taş koyak. Öyle olsun.
Kafa, kafasına taş mı koydun? Aha böyle al, böyle bir şey yapamaz. Çok pis yılan abi bu.
O öteden geldi. Vallahi sırf eli yüzü zehir. Eli yüzü zehir ha gençler bu.
Vallahi.
Vallahi eli yüzü zehir.
Ya nereden geliyorsun Çiçek abi?
Ya neden geleceğim işte, önüme mi bakıyorum?
Oradan al eldiveni giy, oradan eline tutuver. Gerçekten eli yüzü zehir gençler.
Bak.
Kendini nasıl yapıyor görüyor musun?
Ben korkuyorum buradan çiçek cesaret ya.
Abi.
Oo, çiçek geliyor. Eli yüzü.
Ne geliyor, ben gidiyorum. <laughs>
Tehlikelidir abi bu yılanlar ha. Siyahlardan daha çok.
Bak şu kuyruğa bak.
He. Kuyruğunu nasıl yapıyor?
Kuyruğa bak. Kuyruğu ince olursa korkma.
Ver bakayım. Bak kuyruğu küt kesik zehir ha.
Abi.
Kafası da nal gibi görüyor musun? Bak Yusuf.
Ağzına bak.
Bak. Bir zehir amına sikeyim. Lan.
Simpaş Şantiyesi. <laughs> Yusuf'um.
Değil mi abi?
<laughs> Daha öyle değil şimdi. <coughs>
Abi onu tam yola getir
Ama bak ze kuyruğundaki ze
Bir daha geçersin intikam alak.
kuyruğunu bak şey, kızarttı ha.
Şimdi bak o nasıl oynayacak abi. Kendini nasıl oynayacak abi?
Tamam amanım, yüklü arabaya üstünden geç diyelim, kaçın.
İyi geçmişik be Veysi.
Vallahi abi.
Boğazında bir şey var Ersin onun. Tam yutamamış.
Ona yok ya.
Bak bak. Bak.
Hı hı.
Kendini düzeltmeye kalkıyor abi, görüyor musun?
Hı hı.
Ee,
<laughs> Nasıl kaçan ya?
tehlikelidir abi bu yılan, bakma öyle.
Fışkırdır yüzümüze.
Ee, bak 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 bak.
Hı.
Kafasını şimdi kuyruğun üzerine koyacak abi. Abi de atacak. Görüyor musun nasıl yapıyor kendini?
Zehir vallahi ha.
Zehir abi ya. Beter pis bu yılan ya, yemin ederim.
Hadi binen arabaya adam yılanı öldüreyim zannediyor. Hadi hadi kaçtı bak.
<clears throat>
Hadi hadi Mehmet.
Kaçacak deli var ha.
Mehmet hadi Mehmet.
He?
Araba geliyor ya üstünden geçtim zannediyor.
Bak geliyor lan.
Vallahi kaçacak ha.
Vallahi mı?
He?
Kaçmaz kaçmaz.
Kaçar o.
Vallahi. Darbe yedi ya.
Daha canlı.
Gelin gelin arabaya binek gelin. Eğer o gitmese biz üstünden.